Ama senin elinde.
Sağ tarafa geçebilirsiniz. Bekleyin. Tamam, çıksın ondan sonra. İmzanız lazım.
Hayırlı olsun, kolay gelsin. Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Abi sağ ol, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamam abi. En son şey geldiler. Son satıra. En son satıra.
Bakanım buradayız.
Sayın Bakanım.
Bakan Dönmez, oyunu
Evet Sayın Bakanım. Sayın Bakanım buradayız. Efendim buradayız.
Sayın Bakanım. Hayırlı olsun inşallah vatanımıza, milletimize. Atıyorum. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar dışarıda bir açıklamamız olacak.
Yüzyılın seçimi başladı. Öncelikle memleketimize hayırlı olsun, Eskişehir'imiz için hayırlı uğurlu olsun dileğinde bulunmak istiyorum. An itibariyle de bölgemizde, Eskişehir'deki okullarda vatandaşımızın oldukça yoğun ilgisi var. Bu demokrasimiz açısından son derece sevindirici. Bildiğiniz gibi tabii seçim güvenliği konusunda Enerji Bakanlığı olarak da özellikle oy atma ve sayım yerlerindeki elektrik arz güvenliği ile ilgili hususları da yakinen takip ettik. Her türlü tedbirler alındı. An itibariyle bize intikal eden bir problem de gözükmüyor. Bugün aynı zamanda biliyorsunuz Anneler Günü. Başta şehit annelerimiz olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Böyle güzel bir günde seçimin olması da büyük güzel bir tesadüf, tevafuk olmuş oldu. Bu vesileyle onların da büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimizi de kutluyorum inşallah. Burada bugün Etimaden İlköğretim Okulu'nda 2023 sıra numaralı sandıkta oyumuzu atmış olduk. Evet, yani biliyorsunuz içinde bulunduğumuz yıl 2023, ülkemizin ikinci yüzyılına girdiği bir yıl. Anlamlı oldu. İnşallah da uğurlu olur. Uğurlu olur cümlemize, hepimize.